Günaydın. Herkese mutlu sabahlar arkadaşlar. Şöyle kendime bir çay dolduracağım. Kahvaltımı yaptım çünkü çocukları okula gönderdikten sonra biraz televizyona takıldım. Ondan sonra kalktım, kahvaltımı yaptım. Şimdi bir tane daha çay içeyim. Ondan sonra artık güne devam edelim bakalım. Dün kemik almıştım kasaptan. O kemikleri yıkayıp ocağa koyacağım şimdi. Onlar kaynasın. Ondan sonra çorba yapacağım. Birazını onların kavanoza koyarım. Vakumlarım. Ondan sonra daha neler yapacağız bilmiyorum. Valla oğlum dün akşam dedi ki anne bugün bana lokma yapsan olur mu? Dün akşam için bakın düşünün. Dedim oğlum bu saatten sonra ne zaman yoğurayım, ne zaman mayalansın da ne zaman yapayım dedim ama şimdi bugün sabah unuttu, sabah tekrar söyler diye düşünüyordum ama sabah unuttu bana tekrar söylemeyi. Ama benim aklımda, ne yapsam bilmiyorum. Bakarsınız şu kemikleri koyunca ocağa, onlar kaynarken bir taraftan hamur yoğururum. Sonra ortalığa geçerim dedim ama neyse, yüz yüze gelip öyle konuşalım arkadaşlar, geliyorum. Şöyle kendime çekmeden önce baktım, dedim ki <laughs> saçım başım hep kabarmış. <laughs> Niye böyle oluyor ben anlamıyorum. Yani saçlarım kıvırcık olduğu için muhtemelen de. Hemen böyle elektrikleniyor, kabarıyor. O kadar rahatsız oluyorum ki ben de şu durumdan ama yapacak bir şey yok. Kazıyamam sonuçta kökünden. Saçlar benim. Çekeceğiz yani. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Şöyle çayımı içeyim. Ondan sonra ocağa dediğim gibi kemikleri koyacağım. Kemik suyu kaynatacağım bugün. Malum artık kış geldi, havalar soğudu. Bizim o kışın olan çorbalarımız, meşhur olan çorbalarımızı yapmaya başlayacağız artık yavaş yavaş. Ben kışın genelde çok sık yaparım kemik suyu falan. Öyle işte dün de almıştım onu kasaptan. Bugün de bir kaynatayım. Birazından çorba yaparım. İşte birazını ya kavanoza koyar vakumlarım ya da buzluğa atarım bardaklarla. Kağıt bardaklarla buzluğa atarım dedim ama kağıt bardağım var mı bilmiyorum. Ona bakmam lazım. Öyle işte kalkayım onu yapayım. Biraz önce dediğim gibi oğlum lokma istemişti. Lokma yapsam mı yapmasam mı, yoğursam mı yoğurmasam mı bilmiyorum ama canı çekmiş çocuğumun. Şöyle çok az bir şey yapayım ona. Aslında ben çok da güzel düşüremiyorum. Muhtemelen televizyonda mı gördü, internette mi gördü? Televizyon çok baktıkları yok ama muhtemelen internette görüp canı çekti çocuğumun. Öyle işte bir şeyler yaparsak evde hamur işi, hani kurabiye, poğaça, börek bilmem ne falan. Onlar bitene kadar hiç kimsenin aklından çıkmaz, rahat edemeyiz. Ama yokken de canımız çektiğinde yemeden de durabiliyoruz. Yani illaki böyle aman kalkayım işte bir şeyler alayım ya da bir şeyler yapayım illa hani onu yiyeyim falan yok. Çok şükür o konuda irademize sahibiz ama evde varken değiliz. O bizim mutfaktayken böyle gıdıklıyor yani. Onu yemek ihtiyacı illaki hissediyoruz.
O yüzden çok sık yapmak istemiyorum bu tarz şeyler. Hani benim kızım da istemiyor. Hani o da istemediği için yapmamaya çalışıyorum. Ama işte oğlum henüz bu konularda böyle şey değil. Hani dikkat etmiyor çok fazla. Şimdi o da öyle. Yarın öbür gün o da bizim gibi dikkat etmeye çalışır. Biz genel olarak yani aile olarak kilo almaya elverişli bir aileyiz. Ne yazık ki. Ama ne yapalım? Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Neyse artık kalkayım. Çayım da hazır bitmişken bir çay daha içsem mi bilemedim. Ya da içmeyeyim, şu hamuru yoğurayım. Ondan sonra şöyle ortalığı bir toparlamaya başlayayım. Ev falan süpüreceğim bugün. Öyle bakalım arkadaşlar. Geçelim mutfakta. Görüşürüz.
Ben zaten bunları akşamdan böyle suya koymuştum. Güzel temizleyip yıkayıp. Akşamdan beri suda duruyorlar. Nedeni de şey, hani böyle biraz o kanlı suyu gitsin, hani suya geçsin diye. Şimdi bunları bir kere daha yıkayıp hemen altını açayım. Ondan sonra kaynasınlar bakalım. Şöyle güzelce yıkadım. Bembeyaz çıktı bakın. Şöyle hemen suyunu da doldurayım, ocağa koyacağım. Valla siz de yaparsanız bu şekilde arkadaşlar, birçoğunuz biliyordur muhtemelen de. Akşamdan kemiği soğuk suda bekletirseniz sabaha kadar o şey gidiyor. Kanlı suyu tamamen suya geçiyor. Bunlar da çok fazla yokmuş. O yüzden çok geçmemiş ama yine de böyle rengi bembeyaz olmuş. Bakın. Sonra kaynarken üzerinde çok fazla köpük olmuyor. Siyah köpük olmuyor o zaman. Öyle işte, bu da küçük bir püf noktası olarak söyleyeyim istedim size. Hadi ben altını yakayım. Ondan sonra geliyorum tekrar. Evet, şöyle hemen kemik sularını ocağa koydum. Ben de bu arada hemen hamuru yoğurmaya başlayayım. Şöyle bir tane yumurta kırdım İçine. Çırpma telim nerede? Burada. Şimdi şöyle önce yumurtayı birazcık çırpalım. Ondan sonra tuz atalım içine. Valla bunu kız kardeşim çok güzel yapar. Ben çok düşüremiyorum ama yine de böyle çocuğumun hevesi geçecek kadar yapayım. Normalde çok basittir bu. Yani ama işte her basit şeyi herkes yapamaz ya. Ben bunu düşüremiyorum mesela. Şöyle çok az süt koydum içine. Süt koyduğumuz zaman içine yağ çekme olayı azalıyor diye biliyorum. Şöyle bir bardakta hemen ılık su koyalım.
Sonra bir pakette instant maya. Bayramlarda, Kur'anlarda, hani böyle özel günlerde genelde yapılır bu. Annem de çok güzel yapar. Ama kız kardeşim de çok güzel yapıyor şimdi. Ben beceremiyorum. <laughs> Açık konuşayım, itiraf edeyim, beceremiyorum. Ama şimdi Zonguldak'ta olsaydım kesin annem yapardı. İşte kız kardeşim yapardı bunu ama maalesef. Mis gibi lokma diyeceğim ama benimkisi mis gibi olur mu olmaz mı vallahi bilmiyorum. Bakacağız artık, bakalım. Tencerede kaynamaya başladı düdüklü. Şöyle biraz daha un koyacağım buna. Az dedim ama kız bayağı bir yaptım herhalde ben bunu. Eyvah eyvah. Döktüm şöyle. <laughs> Allah'ım ne olur olsun. Hani şey olmamasından kastım şu. Çok yağ çekiyor. Yani benim yaptıklarım o kadar çok yağ çekiyor ki. Ama annemlerin işte kız kardeşimin yaptığı böyle fosur fosur kabarıyor. İçinde bir gram yağ yok. Ama benimkisi olduğu gibi içi komple yağ oluyor. Ve o zaman tadı da hiç güzel olmuyor. Bunun püf noktası olarak içine süt koymanız dediler ama bilmiyorum artık işte. Ama bunu annem suyla da yapıyor. Yani o bile çok güzel oluyor. Un dökmüş olabilirim arkadaşlar. Şöyle bakın. Kıvamı da gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Kıvam buydu herhalde. Yani hatırladığım kadarıyla. Burada böyle sardım, sarmaladım ben bunu. Şöyle artık bir kahve içeyim mi işlere girişmeden? Bu da burada mayalansın bakalım. Hadi bir kahve yapalım sizinle beraber. Bugün şekersiz içeceğim kahveyi. Ben bunu şekersiz içebiliyorum. Eşim çok sevmiyor. Şöyle hemen. Düdüklünün sesi de biliyorum fena. Evet, biz çıktık. Kursa doğru gidiyoruz bakalım. Şimdi oğlumla beraber onu kursa bırakayım, oradan markete gideceğim arkadaşlar. Sizle de markette tekrar görüşürüz bakalım. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ne yapıyorsun? Tık tık. <laughs> Hadi bakalım, görüşürüz. Oğlumu kursa bıraktım. Şok vardı yakında, oraya gireyim dedim. Bulaşık deterjanların fiyatına bakar mısınız? Şaka gibi ya vallahi. 110 TL olmuş 33'lüsü. Fairy'nin. Bu niye 120 TL 22'lisi? Ha, bu platinyummuş. Ay ay. Bunlar bile bu fiyatsa artık var ya, hiç düşünemiyorum yani. Düşünün.
Şu bezlerden aslında denesem mi bilemedim ya. Bunlar nasıl? Hiç kullanmadım. Ben genelde şu havlu bezlerden seviyorum. Onlardan kullanıyorum. Şöyle bakalım. Aslında toptancı da vardı burada. Bizim toptancı da vardı ama oraya gitmek istemedim. Daha önce birkaç kez geçmiştim oraya. Bugün de buraya bir gezelim bakalım dedim. Vakit geçireyim. Bunlar neymiş? Ha, saklama kapları ama ne kadarmış onlar? Bunların fiyatı yok mu? Ha, ikili 90 lira. İyi. Şöyle bakın. İçindeki şey kırılmış. Size göstermiyorum. <laughs> Şöyle. Şöyle bakın. Çok tatlı değiller mi? Çam ağaçlı. Bu kelebekli. Ne kadarmış bunlar? 50 lira. Çok da ince. Şöyle bakalım. Ha, şundan almıştım ben. Bu portakal sıkacağı. Çok fazla portakal sıkmıyorum ama ben arada sırada bazen istiyor çocuklar. O zaman sıkıyorum. O çok pratik. Böyle hatta açıp göstereyim mi size şöyle? Ben yine buradan almıştım bunu. Şöyle uğraşlar sonucunda çıkartabildik. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Aa, kız bu niye bugün inatlaşıyor benimle? Şöyle bakın, şu şekilde. Bunun aslında her evde bulunması lazım. Böyle 2 dakikada bir 2 dakikada sıkabiliyorsunuz bununla. Portakalı koyup böyle böyle tırt tırt bitti hemen. <laughs> Hemencecik bitti. Yani çok kullanışlı bir şey. Bende de var. 18 lira. Eskiden çok sıkardım ben portakal çocuklara ama artık posasıyla yedirmeye çalışıyorum. Artık sıkmıyorum yani. Şöyle küçük mutfak eşyaları da var bakın. Şu bardak altları vardı, geçen çekmiştik. Şunlar da değişik. Bakın şöyle keçeden galiba nihaleler. Şöyle tepsiler. Şu garibim gene burada yatıyor. Bakın geçen gün söylemiştim ya, her şokta bir tane var, bir tane yatıyor diye. Burada da var bir tane. Hiç mi alan yok? Ben anlamıyorum. Yoksa devamı var. Satıldıkça buraya getiriyorlar mı? Anlayamadım. Normalde güzel bir şey. Sağlam da bir şey. Bildiğiniz döküm. Yani kaplama falan değil. Ne kadardı bunun fiyatı? 300 TL. Öyle işte bakalım. Neyse bir iki tur daha atalım şuralarda. Ondan sonra Çıkayım ben de. Şunlar da hep aynı bakın. Kız niye bu şoka hiç kimse gelip bir şey almıyor mu? Her şey aynı duruyor. Bir de bütün şoklar da aynı ha. Şu neyse buna bakacaktım ama. Neyse şunu açacaktım ama açmayacağım. Şunu da açmaya çalışmışlar ama açamamışlar. Ben de açmayacağım. Onları görüyorum zaten. Bunlar aklımda, bir ara bunlardan alacağım. Nasip olursa. Ne kadarmış? 80. Şu sanıyorum 50. Şunlar neymiş kız? Heh, bunlar da kahve yanı, çikolata vesaire. Şunlar kahve yanı bardaklarıymış. Hele bakın. Ha, çok tatlılar. Ne kadarmış onlar? 30 TL. Şunlar da var. Şunlar çok çirkin. <laughs> Sizce de öyle değil mi? Kız bakın şunlara. Aa, bunlar da kilolu bizim gibi. <laughs> Neyse kapatıyorum. Hemen eve geldim. Bulgur pilavı yapacağım. Arnavut ciğeri yapacağım. Onun yanında bulgur pilavı güzel olur. Domates soslu. Çok açmışım herhalde ocağı. Kenarları hemen yanmış. Şöyle hemen pilav da pişene kadar Arnavut ciğerlerimizi de hazırlayalım. Onları da kızartalım. Tuz atayım içine. Şöyle tuza koyduğum şeye, ciğerin içine hemen böyle una bulayalım. Yağ da ısınıyor zaten. Şöyle hepsini bu şekilde. Acıktın mı anneciğim?
Evet.
Hemen hazırlıyorum. Şey yapayım mı yanına? Sumaklı soğan da ister misiniz?
Olur.
Sebzeli bulgur pilavı yapıyorum. Yerseniz yapayım ama bak soğan.
Bulgur yapmasın.
Ne yapayım?
Pirinç.
Ama koydum ben onu anneciğim ya. Değişiklik olsun dedim. Bulgur pilavı.
Un mu bu?
Hı hı, beyaz un yavrum. Sumaklı soğan ablam da istiyor mu acaba? Ona göre az mı yapayım, çok mu yapayım? Neyse şu pişerken ablana sen bir sor da gel yavrum da. Hemen şöyle şunlar da kızardığı zaman. Bunlar kızardıktan sonra diğerlerini unlayacağım. Yoksa hemen un böyle çamurlaşıyor. Şurada biraz daha kalmış. Böyle hemen yağ kızdı.
Bulgur pilavını epeydir böyle domates soslu yapmıyordu. Dedim değişiklik olsun diye bugün domates soslu yaptım. Ocağımı hiç görmeyin arkadaşlar. Ocak battı. Artık yemekten sonra lokmayı da pişireceğim. Ondan sonra temizlerim. Oğlum pirinç pilavı yapsaydın anne dedi. Ama bugünlük böyle olsun artık. Neyse bakayım, bunlar hemen kızarsın. Hemen şöyle ciğerler kızarırken sumaklı soğan da yapayım. Kızım ben istemiyorum anne dedi. O yüzden az yapacağım. Oğlum da maydanozlu sevmez. Maydanozu yediremiyorum maalesef. Bazen poğaça börek içinde pişmiş maydanoz çok fark etmeden yedirebiliyorum ama böyle salata içinde falan hayatta ağzına bile sürmüyor. Aslında bu maydanozlu çok güzel olursa işte. Tuz da serpelim. Sumak da serpelim şöyle. Sumağımız da artık pişmek üzere. Tamam. Şöyle elimizle biraz daha harmanlayalım.
Ve bir tur kızardı ciğer. İkinci turda kızarıyor. Şöyle pilavımız da hazır. Oh, mis gibi koktu vallahi, domates soslu. Uzun zamandır yapmamıştım. Şöyle bir tur daha var kızartacak. Ben şöyle tabağın bir tanesini hazırladım.
Hadi bakalım.
Size de göstereyim istedim. Diğeri de kızarıyor. Şimdi hemen bir tanesi yemeye başlasın. Biliyorsunuz Arnavut ciğeri soğumadan yenir. O yüzden şimdi bunu masaya götürüyorum. İşte bir tanesi ya oğlum ya da kızım başlasın önce. Diğeri de kızarıyor zaten.
Hamur o kadar güzel mayalanmış ki şimdi yemekler yendi. Birazcık şöyle oturduk. Dedim akşam çayın yanına da hemen bunu yapalım. Çok güzel olmuş bakın. Ama inşallah olur ya. Vallahi tutturamıyorum diye üzülüyorum ama olur inşallah. Bakalım. Bismillah. Annemden gördüğüm kadarıyla şöyle yapıyordu annem. Önce yağ koyuyordu şeyi. Herhalde bu biraz cıvık olmuş arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ay çok güzel oldu kız. Ay vallahi ne güzel kabardı. Ay bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen olsun, çocuğum heves ediyordu. <laughs> Bakın hele. Şimdi göstereceğim size de, durun. Şöyle tencereyi bir doldurayım. Şekiller birazcık yamuk oluyor ama olsun.
Vallahi şu ana kadar kaç kere yaptıysam ben bunu bir türlü düşüremedim. Güzel olmadı yani. Şunu şöyle alayım. Şunu da kısayım. Bir insan bunu yapıyorum diye sevinir mi? Vallahi seviniyorum. Çünkü çocuğumun çok sevdiği bir şey. Ben düşüremiyorum. Her daim annemi, kız kardeşimi işte nerede bulayım kaynanamı falan. Ay vallahi inşallah yağ çekmez, tadı güzel olur. Benim her yaptığımın içi böyle hamur oluyordu ve şey oluyordu. Ay. Çiğ çiğ oluyordu böyle. Hiç böyle hafif pofutuk olmuyordu. Bakın. <laughs> Şimdi göstereceğim size, durun. Ama işte şekiller kötü birazcık ama olsun. Şöyle. Kız bunların şekli şemali ne böyle? Aa. Ahanan bunlar böyle o kadar farklı değişik figürler çıktı ki ortaya, size anlatamam. Hemen göstereyim. Bakın hele. <laughs> Gördünüz mü? Bakın kaseyi doldurdum. Hatta bir tabak da şurada var. Çok da bereketli oldu kız bu hamur. Çok güzel oldu ama şu şekiller neden böyle oluyor onu anlamıyorum. Ama şey değil. Daha önce yaptıklarım gibi içine böyle yağ çekme olayı yok. Bir de böyle içi hamur gibi değil. Daha önce yaptıklarım hem içi böyle yağ doluyordu hem de hamur oluyorlardı. Çok şükür. Yani Allah oğlumun yüzüne baktı herhalde, çocuğun canı çekti diye. Vallahi güzel oldu yani, ben çok beğendim. Instagram'a da koymuştum. Oradan da bir sürü mesaj gelmiş. Diyorlar ki şeyi unuttun. Lokmayı unuttun. <laughs> Dedim ki unutmadım. Kızım da Allah'tan yemeden çıktı dışarıya. Biraz önce çıktı. O da tam bunu yaparken dedim bir tanecik ye tadına bak dedim ama yemeyeyim anne dedi. Kahve içmeye gittiler arkadaşıyla onlar da. Ben gelene kadar bitirin dedi. <laughs> Oldu dedim ben de, oldu.
Şükür. O kadar da bereketliymiş ki hamur çok fazla değildi aslına bakarsanız ama çok şükür gene de ne kadar fazla geldi yani. Şimdi şunu üst kata götüreceğim. Meral'e vereceğim. Şu da bize yeter çocuklarla. Ben içine baktım. Gerçekten içi de çok güzel olmuş. Neyse bakalım, ben şunun üzerine peçete kapatayım. Meral'e götüreyim. O da yesin kız. Lahusa kadıncağız hala geçmedi. <laughs> Neyse bakalım, geliyorum.
Şöyle ortalığı birazdan toplarım. Çayı da demlerim gelince. Şunu götüreyim Meral'e. Şöyle çaya anca sıra geldi. Meral'e çıkmıştım biliyorsunuz, 5 dakika diye çıktım ama 2 dakika gel sohbet edelim. Hani ben de bir çay demleyeyim, çay içelim falan dedi. Yok dedim, çayımı evde içeceğim. Biraz sonra dizim başlayacak dedim. Ama bir 10-15 dakika oturup sohbet edelim o halde dedim ki bayağı sıkılmış gene, birkaç gündür ben görmüyorum onu. Yo, biraz önce eve gelince kapıda karşılaştık. Yani kurstan eve dönüşte kapıda karşılaştık ama Meral'in de burada hiç kimsesi yok. Annesi var karşıda. İşte akrabalar genelde karşıdalar onun. Bu oturduğumuz muhitte kimsesi yok. O da benim gibi çok sıkılıp bunaldığı için sohbet edecek birilerini arıyor. Evet, çocuk küçük şu anda, sıkılıyor. Benim de çok fazla böyle fırsat yaratamıyorum. Hani çocuklar, ev, kurs vesaire derken olmuyor yani. Çünkü her fırsatta çıkamıyorum. Ama bir şeye ihtiyacı olduğunda mutlaka gidiyorum. İhmal etmemeye çalışıyorum. Öyle işte bir 10-15 dakika sohbet ettik. Dedim ki Meral ben ineyim. Mutfağıma aldı başını gidiyor. Toplayayım orayı. Ondan sonra dedim film başlayacak, dizim başlayacak bu akşam. O kız. Dedim bir geldim. O da çocuğu falan uyanmıştı. Onu doyuracaktı falan. Ay öyle işte çok şey anlattım. 2 dakika ayaküstü. Neyse kamerayı kendime çevireyim. Artık benim dizim başladı. O yüzden videoyu da bitireyim. Bu akşamı bitirmek için geliyorum arkadaşlar.
Bakın tezgah gene dolu. Hey gidim hey. Yani vallahi bakın makineye dolduruyorsunuz ayrı. Bir o kadar da elde yıkıyorsunuz ayrı. Kız bizim etimizle budumuzla biz kaç kişiyiz de bu kadar çok bulaşık çıkıyor. Ben bıktım. Vallahi bıktım yani. Makine ayrı yıkıyor, evde ayrı yıkıyorum. Artık sanayi tipi makine almak <laughs> lazım. Hani artık tencereler, tavalar, bilmem işte tahtalar, mahtalar hep sığsın yani oraya. Şu büyük kaseler işte borcamlar falan sığsın yani. Bu ne? Ya normalde koymuyorum öyle ama artık gerçekten sıkıntı bastı. Yani makine ayrı yıkıyor, ben ayrı yıkıyorum. Bu ne be? Böyle olmaz ki. Gerçekten olmamalı yani daha doğrusu. Aa, yani şey var. Sanki böyle sürekli evde biri var. Sürekli evde birileri yemek yiyor ve bulaşık çıkıyor. Yok ki öyle bir şey. Çocuklar akşama kadar zaten dışarıdalar. Keza ben öyle çok evde durup yemek yiyen biri değilim. Kız biri mi? Kız bizim eve biz yokken biri gelip de yemek mi yiyor yoksa bizim evde? Yemek mi yapıyorlar yoksa? Aa, bu kadar olur. <laughs> Şaka bir yana. Vallahi billahi hani artık neden dolayı bilmiyorum. Ya da bilmiyorum, herkesin kendine mi büyüyor? Kendi işi gözünde anlayamadım yani. Ama neyse sağlık olsun be. Öyle diyelim. Başka diyecek bir şey yok çünkü. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Şimdi Meral'den indim. Vallahi dedim çayımı içeceğim. Diziyi izleyeceğim. Aslında Meral'de oturmasaydım duşa girecektim dizi saatine kadar ama artık diziden sonra girerim. Editimi de yapayım ondan sonra inşallah. Çünkü yağ koktu üstüm başım. Yani hem Arnavut ciğerini kızarttım koktu. Hem işte lokmayı yaparken koktu. Üstüm başım yağ kokuyor yani şu anda. Hatta Meral'e de dedim kız üstümü değiştireceğim dedim. Hani duşa gireceğim sıcak sıcak 7'ye getirdim sana. Hani o yüzden dedim giremedim. Olsun gel, olsun gel gel deyince ben de dedim geçeyim bari. Hani birazcık demek ki sıkılıp bunaldı diye düşündüm. Kapıda konuştuk biz hani oğlumla dersten gelince eve, o da marketten geliyormuş. Kapıda konuştuk. Belki bir 15-20 dakika sohbet ettik onunla. Birkaç gündür görüşmüyoruz çünkü. Ondan sonra o da galiba sıkıldı ya da bunaldı bilmiyorum. Gel dedi biraz sohbet edelim falan deyince, hatta çay yapayım kahve yapayım dedim. Hiçbir şey yapma, hayır. Ben dedim ineceğim. Hem dizi başlayacak hem eve geçeyim. Üstüm başım böyle rahatsız oluyorum falan dedim. Öyle işte oturamadım çok fazla. Geldim. Şimdi de dizi başlayacak. Başladı belki, duymuyorum sesini şu anda ama şey yapacağım. Çayımı içeceğim. Videomu editleyeceğim. Önce size veda edeceğim ama. Evet, bir günün daha sonuna geldik. Güzel bir gün oldu yine, tempolu, koşturmalı. Güzel bir gün oldu çok şükür. Allah tekrarını nasip etsin inşallah cümlemize. Yarınki videoda tekrardan görüşebilmek nasip olsun arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum hanımlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.